Arkadaşlar merhabalar. Bugün çok garip bir desteğiyle oynuyoruz. Sadece uzun menzilli kartlarla oynuyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar tüm kartlar uzaktan vuruyor. Burada belki balıkçıyı sorgulayabilirsiniz. Ancak balıkçı da uzaktan çekebildiği için o özelliğinden dolayı balıkçıyı da eklemek istedim. Kraliyet devinde de güzel gidiyor. Hiç büyü eklemedim. Olabildiğince de zorlaştırdım. 4.4 ortalamalı troll bir deste. Bakalım ne yapacağız bu desteğiyle. Özellikle yorumlarda Ayran Adam isimli bir arkadaşımız. Yani tüm yorumlara aynı şey yazıyor. Hatta bir süreden sonra Almanca falan yazmaya başladı uzak menzilli kartları oyna diye. Fena da bir fikir değil, oynamak istedim. Reis sakin ol, direkt elit barbarlarla başlamasak iyiydi. Tamam. Tabi destemizde böyle yakın dövüş kartı olmadığı için böyle Valkürdür, Altın Şövalyedir, Şövalyedir. Onun da sıkıntısını yaşıyoruz. Çünkü böyle elit barbarlarla net savaşabilecek bir kartımız yok arkadaşlar, fark ettiyseniz. Böyle uzak menzilli kartların zaten canı genel olarak daha az olur. Dengeli olması için. Evet, şu anda cadımız gidiyor. Buz büyücüsü geldi. Tamamdır. Bir fişekçi atalım ona. Özellikle fişekçinin çok uzun bir menzili var. Atak kartı olarak da kraliyet devi zaten uzaktan vuruyor. Onu da öyle eklemiş oldum. Kraliçeyi atalım diyeceğim. Rakip oduncu attı. O zaman top arabasını atalım biz de. Tamamdır. Evet, kraliçe ne yapıyorsun? Evet, kraliçe geçemiyor. <laughs> Kraliçe geçemiyor arkadaşlar. Oyunun bug'ı bu arada, fark ettiyseniz. Kraliçe <laughs> kaldı şu anda. <laughs> Evet, geçemiyor hala. Evet, <laughs> oyunun bir bug'ı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bunu da klip alabilirsiniz. Kraliçe bug'da kaldı ve oradan geçemiyor. Evet. Yani ne olursa olsun bu videoyu yayınlayacağım bu arada. Ne kadar kaybedersem kaybedeyim, o kraliçenin özelliğini görmenizi istiyorum. Yani böyle bir şey ilk defa yaşıyorum. Evet, muhtemelen görünmezliği orada açmayacaktık. Şu anda maçı da kaybettik. <laughs> Hala şaşkınlığı içerisindeyim. Evet, sanırım GG olduk. Evet ama sıkıntı yok. Yani büyümüz de yok. O da bizim için bir sorun tabii. Büyümüz olmadığı için çok sıkıntı yaşıyoruz. Ki özellikle ben daha zor olması için hiç büyü eklemedim. <laughs> Gördüğünüz üzere o yüzden de kazanamıyoruz. Hani ilk maç bile olsa. Kraliçeyi deneyelim şöyle. Evet, güzel. Evet, işte iskelet ordusu bize çok sıkıntı. Görünmezliği açabilirsek orada güzel olacaktı. Açamadık bir an. Çok hızlı bir refleks gerekti orada. 29 saniye var. Bir atağa çıkalım. Şöyle kraliyet devini atıyorum. Ardından balıkçıyı da atacağım. Belki önüne bir şey atabilir.
Buradan bir de güzel. Orada o oduncuyu almamız çok güzel oldu. Silahşörü de atıyorum. Büyülü okçuyu da şöyle atalım. Bir deneyelim şansımızı. Yani uzak menzilli kartlara da gidilmiyor bu arada. Onu fark ettim. Şöyle top arabası falan. Alabilir miyiz? Alabilir miyiz? Ya alabilirdik aslında belki ama. Neyse. İyi oyundu diyelim. Yani ilk maçı kaybetmemiz kötü oldu ama yine de sıkıntı yok. Yani kaybettiğim maçları da paylaşıyorum arada. Evet. Bu videoda zaten daha çok ilk maçta kraliçenin orada yaşadığı sıkıntıya daha çok şahit olduk. Madara Uchiha. 300 Esparta. Sparta mıydı o? Esparta. 300 Spartalı falan mı? O This is Sparta. Onu mu demeye çalışmış? Top arabasını atalım. Yani top arabası veya cadı olmasa o prensi durdurmamız çok zor olurdu bu arada ya. Evet, yine iskelet ordusu geldi. Ya iskelet ordusu bize anti dedikçe geliyor. Hani en sevdiğim kart. Bir yandan seviniyorum. Konuşamadım. Bir yandan üzülüyorum. Yani mesela farklı bir desteğiyle oynuyoruz. Yani bir iskelet ordusu mesela bizi çok zorluyor. Kullanan birisi olarak mutluyum tabi. Evet, rakip direkt Pekka attı. Çok hızlı bir başlangıç. Cadıyı atalım. Hatta şöyle bir balıkçıyla bilemedim. Bir balıkçı atalım arkadaşlar hatta şöyle. Güzel. Çok iyi. Rakip bu arada şeyini harcadığından dolayı, Pekka'sını harcadığından dolayı bir kraliyet devi hata yapalım. Güzel bir atak yapabiliriz. İskelet ordusu döndü mü bilmiyorum. Ya döndü ya da bir kart sonra dönecek. Evet, şu an dönmüş olabilir. Şöyle bir fişekçi deneyeceğim. İskelet ordusu gelebilir. Gelmedi. Tamamdır. Orayı aldık. Hatta 3 taca bile gideriz şu anda. Evet, rakibin tersten attığı prense bir anlam veremedim ama yani kesin olarak ona karşı atabileceğimiz bir şey de yok. Ki rakip 3 tacı yiyor şu anda arkadaşlar. Haberi de yok bu arada. Ve evet, 3 tacı aldık. Yani böyle olması biraz garip oldu tabi. Çok rahat bir maç geçti. Önceki maç çok sıkıntıydı ama tabi şu anda telafi etmiş olduk. Evet, Victor geldi. Fandu to Nana. Bu mini Pekka'nın sesiydi sanırım. Silahşörü atalım. Evet, yine büyümüzün olmamasının sıkıntısını yaşayacağız. Goblin fıçısı her gelişinde vuracak tahminimce. Fişekçi atalım. Terse giderse de balıkçıyla falan çekeriz belki. Roket attı. Evet. İlginç cidden. Bilemedim yani orada fişekçiye roket atmak hani ne kadar mantıklı bir hamle tartışılır. Ve balıkçıyı da atalım. Güzel. O Dart Goblin'ini orada balıkçı alırsa sonrasında ata bile çıkabiliriz aslında ama bilemedim tabi. Hatta bir şey atmayacağım şu an. Şöyle bir top atalım.
Atmasam da olurmuş. Evet, rakipte de top var. Bunu gördüğümüz iyi oldu. Şimdi arkadan kraliyet devi atağına çıkabiliriz aslında. Bir kraliyet devi arkadan atalım. Direkt köprüden atmadım çünkü rakibin güçlü madencisi var. Evet. Yani çok rahat bir şekilde kraliyet devimizi eritirdi. Şu anda mesela şöyle büyülü okçuyu atacağım. Orada biraz vuralım. Evet, güzel. Orada ucuz ucuz biraz indirdik. Yani fena da bir hasar vermedik tabi. Cadıyı atalım. Dart Goblin'i öne geçerse güzel olur. Tamam. Şöyle silahşörü de buradan atıyorum. Güzel. Şu anda hasar takasında öndeyiz. Rakip roketini de harcadı. Topunu da harcadı şu an. 1-1 olursa çok iyi olur bizim için. Özellikle rakibin topu olduğu için 1-1 yapmamız bizim için mükemmel olacaktır. Şöyle balıkçıya atıp sonrasında bir kraliyet devi atağına çıkalım. Şuradan da bir fişekçi atacağım. Olabildiğince az hasar yiyelim. Güzel. Bir kraliyet devi atalım. Duruma göre ya ortadan ya da kuleye vuracak şekilde. Şöyle deneyelim diyeceğim ama orada tabii balıkçının çekmesi çok güzel oldu. Güzel. Balıkçı oradan bile çekiyor. Yani menzilin uzunluğuna bakar mısınız arkadaşlar? İnanılmaz bir menzil uzunluğu var cidden balıkçının. Yani arenanın birçok tarafını görebiliyor. Birçok taraftan da çekebiliyor. Balıkçıyı atalım tekrardan. Yani zaten oraya aldı bile diyebiliriz. Şöyle top silahşörü de atacağım. Sonrasında ortadan bir kraliyet devi atalım. İyice rakip için zorlaştıralım işleri. Buradan büyülü okçuyu da atıyorum. Güzel. Rakip zorlanıyor yani alamasak bile ki 1800'e kadar düşürdük. Güzel. Şöyle birazcık daha ortalığa atıyorum. Çok fazla roket yemeyelim. Evet, iki tane fıçı geldi şu an. Dikkat edelim. Güzel. Hatta şöyle hemen hızlı bir top arabası yapalım mı arkadaşlar? Rakibin beklemediği bir anda. Çok güzel. Tamam. Rakip topunu harcamak zorunda kaldı. Bir kraliyet devi deniyorum şu anda. Çok güzel. Orada Dart Goblin'ini aldık. İnanılmaz güzel oldu. Vur, vur kraliyet devi uzaktan uzaktan. Uzak menziline vur ve son vuruşu da yaptı. Bu maçımızı da kazandık. Güzel oldu bizim için. İkinci galibiyetimizi de aldık. Bir maç daha girelim. Ya çok saçma bir deste. Yani böyle bir desteyle zaten hiçbir şekilde oynanmaz. Sadece uzak menzilli kartları almak da çok yanlış. Sadece yakın menzilli kartları da almak çok yanlış. Önemli olan bunun dengesini yapabilmek. Ben de bari köprüden fişekçi atayım. Evet, orada o Goblin çetesini de almış olduk hemen hemen. Tamam. Şöyle bir balıkçı atalım. Rakip yine logbait oynuyor olabilir. Çok fazla logbait var bu aralar. Çok geliyor karşıma.
Bu arada rakip Pekka oynuyormuş. Günahını almışız. O zaman şöyle büyülü okçuyu atıp biraz olsun orada vuralım. Güzel. Buradan bir de top arabasını da atıyorum. Orada o Pekka'yı indirip sonrasında atağa çıkabiliriz. O top arabası yaşar diye tahmin ediyorum. Bir tane vursa dahi yaşar ki vurmadı da. Hemen önüne kraliyet devini atalım. Rakip Pekka'sını harcadı. Bu yüzden kraliyet devimiz etkili olabilir. Güzel. Arkasından giden şu anda top arabamız da var. Kraliyet devi bir tane vur bari. O kadar gittim, vur bir tane. İkiyi de vurur musun? Vurmadı. Yine de öndeyiz. Sıkıntı yok. Güzel. Çarpması da varmış. Bunu da görmüş olduk. Pekka'ya karşı balıkçımızı ve cadımızı iyi kullanmamız gerekiyor. Tamamdır. Şu anda rakibin eline Pekka dönmüş olabilir. Tamam, balıkçıya atıyorum şöyle. Yani en ucuz bu şekilde savunabiliriz şu an. Güzel. Arkadan bir cadı atalım. Pekka'ya karşı dikkatli <laughs> olmamız lazım. Tabi Tesla'sı da var yani aslında biz anti bir deste arkadaşlar söylemek gerekirse. Şöyle, evet, yıldırımı da varmış, iyice sıkıntı. Zaten destemizdeki birçok kart yıldırıma gidiyor. Kraliçe, cadı, büyülü okçu, silahşör. Rakip yıldırımla tüm kartlarımızı eritiyor bu arada ama <laughs> sonumuz hayırlısı. Böyle bir büyülü okçu atalım. O Tesla açıldığı anda falan belki alırız. Duruma göre. Yani rakip yine Pekka attı. Şöyle kraliçeyi atalım bu sefer. Buradan da bir görünmezliği de açacağım bu arada. Orada o Pekka'yı alalım. Güzel, çok iyi oldu şu anda. Hemen bir kraliyet devi atalım. O silahşör ölmesi iyiydi ama. Buradan bir balıkçı atıyorum. Orada o Tesla'yı almak için diyeceğim. Orada o şeyi aldık. Çok güzel. Kraliyet devimiz gider vurur mu? Balıkçımız da şu anda kulede. Güzel. Büyülü okçuya atıyorum. 5 iksir atarsam rakip yıldırımını karşılayabilir. O yüzden şu anlık bunu atacağım. Top arabasını atalım. Güzel. Bir şey gelecek mi? Hatta önüne bir kraliyet devi yapalım. Rakip de bayağı zorlayacak bizi. Çok savunuyor. Şöyle bir fişekçi atalım. Belki uzaktan vururuz diyeceğim. Orada son anda gördü tabi. Tamam. Buradan bir kraliçe yapalım. Buradan bir büyülü okçu küçük birimlere karşı. Görünmezliği de açıyorum. Güzel, onları da almış olduk. Evet, depremden kaçırdık bu arada kraliçeyi ama kule canlarında çok eşitiz. Yani biraz daha vurmamız lazım açık konuşmak gerekirse. <coughs> Özür dilerim. Hemen kraliyet devini atıyorum. Şu anda çok başa baş ve bizim büyümüz yok arkadaşlar. O daha büyük bir sorun. Bizim büyümüz yok. Bu bize çok sıkıntı yaratacaktır. Hemen şöyle balıkçıya atıyorum orada. O Pekka'yı öbür tarafa çekelim diyeceğim ama kulübelerle falan rakip her türlü bizi durduruyor bu arada. Tekrardan deneyeceğim şansımı. Şöyle top arabasıyla bir atak yapalım.
Ve hemen rakip 6 iksirini harcadı. Kraliyet devini de atıyorum. İksir anlamında geride biraz. Balıkçıyı da atacağım şöyle. Tamam. Orada goblinleri falan eritelim. Evet, bu maçı da kazandık gibi. Bir tane daha vur kraliyet devi ve bu maçımızı da kazandık. Kötü başladık ama güzel bitirdik. 4'te 3 yaptık. Saçma deste dahi olsa 3 galibiyeti aldık. Güzel bir videoydu. Orada kraliçenin cidden kalması da ayrı bir garipti ama yine de eğlendiğim bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.